Hakan, Hero xpulse iki yüzüm var ve servise geldim. Dikkat etmem gerekenler neler kardeşim?
Dikkat etmemiz gerekenler, e, öncelikle motorumuzun bakımları ve kronikleri sorunları olaraktan yağ kaçağı sorunları çıkıyor karşımıza çokça. Ve de müşterimizin e, büyük bir şikayetleri rölante dalgalanması geliyor göz önümüze. Biz de o sorunları cihaz bağlantısı ve bazı e, fabrikasyon ve kalibrasyon ayarları yaparaktan düzenleme yapıyoruz. İlk önceliğimiz e, sabahları soğuk havalarda ve şu anda yaz mevsimine geçtik ama e, çoğunlukla ilk başta marş bastığımızda ve kontak açtığımızda önceliğimiz bir on dakika beklemek kontak açtığımızda.
on dakika.
on saniye.
on saniye.
on saniye beklemek. on saniye sonra marş basmak. Bu e, marş basma esnamızda bazı müşterimiz e, düğmeyi açtığımızda bekleme yapmıyor. O bekleme yapacağız ki motorumuz benzin basacak ve ayarları kendine düzeltecek. Sonra marş basacağız. Ve ondan sonra e, çalıştırdığımızda her zaman için bir üç dakika, beş dakika beklemeliyiz. Bu sürede motor yağı kafaya basacak ve yağlama sistemini kendini düzenleyecek. Sonra yola çıkacağız. Bazı müşterilerimiz var ve e, bu şikayette geldiği gibi e, marş basıp devam etme gibi, gibisinden e, işlem sürüyor. O işlemde e, motorumuza biraz zarar veriyor. Bu motorumuz bizim e, Euro beş ve full enjeksiyonlu sistem olduğu için önceliğimiz sakin sakin kullanım, devrini aldırarak ve devirsiz kullanma yapmamamız gerekiyor.
Peki yağ kaçaklarını nasıl önlüyorsunuz? Yani kronik sorunun olduğunu söylediğin için söylüyorum.
Ya e, kronik sorunlarımız şu gibi, e, üst kapaklarda yağ şimleri var, pimleri. E, nadiren de olsa oradan geliyor yağ kaçağımız en başta ve onun altında da e, siz, e, subap kapak lastiği var, o rengi. Onun altından terleme yapıyor. Kaçak değil de terleme gibisinden geliyor. Ve bu sorunları da e, şimdilerin e, değişimini yapıyoruz güzelce. Orijinal ve fabrikasyon tarzında güzel ayarlıyoruz. Sonra e, lastiklere de e, birkaç şekilde e, yöntemlerimiz var. O sayede kesiyoruz. Bizim motorumuz Hindistan'a göre ayarlı normalde çıkışı ve Türkiye'de hava sıcaklığı yüksek derecede olduğu için e, yağ seviyesi inceldiğinde terleme yapıyor. Kaçak değil.
Peki e, bu senin yapmış olduğun işlemler gerçekten çözüm oluyor mu? Ya bu yapılan işlemler tamamen ortadan kalkıyor mu?
E, şu ana kadar yaptığımız işlemde tekrar geriye gelen müşterimiz olmadı.
Böyle Hero Xpulse'larda garanti seviyesi beş yıl aynı şekilde.
Evet.
Bu işlemleri gerçekleştirdiğin zaman garantiden mi gerçekleşiyor?
Evet, garantiden yapıyoruz bu işlemleri ve müşterimizden hiçbirinde ücret talep etmiyoruz.
Hero, Hero her zaman bir, e, bu yapılan işlemlerin arkasında ve bize de destek veriyor.
En başta sordum. He. Peki. En başta sormuş olduğum soruyu tekrar soruyorum. Servise geldim. Motosikletimin bakımlarını yaptırmak istediğimde Hero Xpulse'ım varsa nelere, neler yapılması gerekiyor ve nelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet.
Ne yapıyorsunuz servise gelebildiğinde?
İlk başta rodaj bakımında yağsını değiştiriyoruz. Komple motorun A'dan Z'ye motor vidalarını sıkıyoruz ve mekanik vidalarını sıkıyoruz, kontrol ediyoruz. Ve en çok da önerdiğimiz üzere swap ayarı. Bizim motorumuz şu anda dört valve ve bu rodaj esnasında ister istemez bir tanesi ve iki tanesi sıkma işlemi gerçekleştiriyor. Çünkü niye? Rodajda olduğu için sakin sakin biniyoruz. Sibop ve pistonun kurum bağlama ve alışım süreci vardır. Bu süreç içerisinde siboplar sıkma işlemi gösterdiğinde dediğimiz gibi önceki başa dönüyor, rölante dalgalanması oluşuyor. Ve bu sorunda motor rahat rahat çalışmıyor. Ve bu esnada rodajda motorun dört tane saplama vidaları vardır. Onlar tork anahtarıyla ve ölçüde sıkılıp güzelce ayarlanıp sonra sentil yöntemiyle ve e, kumpas yöntemi diyelim, sentil yöntemiyle swap ayarını hepsini aynı ayarda ayarlayıp ve güzelce marşını basıp tekrardan kalibrasyon ayarı yapıyoruz. Komple motorun beynini sıfırlıyoruz. Müşterimizi uğurluyoruz. Ve ilk başta geldiğinde lastik havası, yağ değişimi, gaz, gaz telinin yağlanması, debriyaj telinin yağlanması, düğmelerin yağlanması. E, buradan motor tertemiz şekilde çıkarmaya çalışıyoruz. En sonunda yıkanıp temizleniyor.
Peki kardeşim, Hero xpulse motosikleti kaç binde bir servise getirmem gerekiyor?
Kaç binde bir? Kış e, zamanında ve soğuk havalarda üç binden üç bine, yazın ise sıcak havalarda bin beş yüzden bin beş yüze servisimize gelip çay kahve içmeyi öneriyoruz. Ve biz de bu esnada motorun sağını solunu kontrol ediyoruz. Müşterimizin memnun kalması için güzelce tekrar sizi uğurluyoruz.
Normalde garanti sürecinin de işleyişi bu e, söylemiş olduğum kilometre avazlarına mı bağlı?
Garanti sürecinin işleyişi beş yüz ve yedi yüz elli kilometre arası rodaj, üç bin ve üç bin beş yüz kilometre arası genel bakım üç bin üç bin ilerleme sağlıyor.
Gerisi üç bin üç bin devam ediyor.
Evet, ediyor.
Başka bizlere eklemek istediğim bir şey var mı kardeşim? Benim sor, sorduğum ya da soramadığım, aktarmak istediğim.
Sizlere evet. Hı hı. Şu tarzda bazı müşterimizde e, direksiyon sallaması konusu gerçekleşiyor. O yüzden de motoru orijinal ve konumda kullanırsak hiçbir şekilde direksiyon sallaması gerçekleşmiyor. Bazı müşterilerimiz motora e, çanta ve top case bağlama esnasında bu sefer motorun ağırlık yükü arkaya geldiğinde öndeki hassasiyet ve denge sorunumuz başlıyor. Bu sefer de elimi saldığımda direksiyon titriyor diyor.
Ben bu motosikletle uzun yol yapamayacak mıyım?
Uzun yolda öyle bir sorunlarımız için de benim kendi önerdiğim birkaç tane ayarlama var. Onları ayarlıyorum ve sorun ortadan kalkıyor.
Ortadan kalkıyor.
Evet.
Ve istediğimiz kadar da çanta bağlasak bile sallama yapmıyor.
Anladım kardeşim. Bitti mi? Var mı başka bir şey?
Bu kadar.
O zaman e, Hero Xpulse'la alakalı sizin de yaşamış olduğunuz herhangi bir sorun varsa lütfen yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ve yaşadığınız sorunlara da çözüme ulaştırdıysanız onları da tekrar yoruma aktarırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.